Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle God of War oynuyoruz. Aradan bir yıl geçti. O zaman 6. sınıfım, şu an 7'yim. Oyunu unuttum. Bir yıl oldu tabii, bir yıldır hiç oynamadım. YouTube'u bıraktım. Bir video çektim. 5 video çektim. 4'ünü sildim. 2 video kaldı. Hatırlamıyorum, boş ver arkadaşlar. Evet. Burada şeyler gelmiş. Şu an oyunu tam olarak hatılamadığım için bunlara herhangi bir şey vermeyeceğim şu anlık. Hikayeye devam edelim. En son buraya geçmiştik. Buraya biraz geçmiştik. Burada falan bitirmiştim videoyu.
Wow, we actually did it. And you!
Ah! But nobody's killed a dragon for hundreds of years. Not since the grand culling of the worms. And unless I'm mistaken, you did all that for me.
You are mistaken. The dragon was simply in our path, nothing more.
You deny it all you want, but you saved me, and that deserves compensation.
What are these?
Braided mistletoe arrows, straighter than Heimdall and perfectly weighted.
Oh. Thanks.
Oh. Okay. Hold on. Oh, not that. Have you seen my brother again?
Yeah, he said you lost your talent.
Oh, and that I'm selfish. No, I'm sure. That I value a weapon's look. No, over its purpose. That I'm pretentious. No, and uptight. Fussy. I know what he thinks, but he can't hurt me any. Ah! Burn that.
Bu adam hasta.
I do not have time for this.
No, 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 no. Wait, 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 wait. I have a better idea.
What?
I just need a tooth from that dragon.
Bu adam kana falan şey. Titiz böyle işte, değişik. Hastalıklı gibi. Hemen şuradan diş alak. Hangi tuşa? Ha. Dişi bile bu kadar sağlam mı be?
Watch where you grab that. Oh, never mind.
Ateş.
So unclean. Oh, so unclean.
Ateş mi o?
Oh, oh, the smell.
Ateşe benziyor. Ama bu elektrik de.
Perfect. That should do. Oh.
Ne zorlandık be bunu keserken.
Yeah. I am not touching that. Just hold it out. Now, run that along the string of your son's bow. Just humor me.
Atreus, your bow.
Two passes should do it. Ah, gently now.
Evet. Ah be.
Oh, sure. Now you're impressed.
Ekran görüntüsü alacaktım. Küçük şey için olmadı.
Oh,
Sık.
I've added a new vibrating pattern to the bowstring fiber. Oh, see, figured it out on your own then.
Aferin sana.
Just, never mind. I wasn't
Üçgenle baltayı alıyormuşuz.
part of the craft.
Baltayı fırlatma.
Feels like it wasn't that long ago we were hunting down.
Baltayı çağırma.
Anything to help you. Yep.
Now we've fought dark elves, trolls, and ogres, and a dragon.
Ha ilk
I feel like we can beat anything.
Ha direkt böyle kısa da atabiliriz. Okey, anladım.
We win because we are determined, disciplined, not because we feel ourselves superior.
Sure.
Burada ha. Sıkın çocuk.
It feels good to be strong, you know?
Şuna.
Yes, I know.
Aferin. Açalım şunu. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi 2021'de ikisi çıkacaktı ama çıkmadı. Bu sene çıkar inşallah. Çıkalım hemen şuradan. Atla Atreus. Fragmanına göre değişik bir hikayesi var. Atreus böyle değişik. Ben oyunu bitirdiğim için neden Atreus'un öyle tipte olduğunu falan biliyor musun? O dövüşmeli çok oldu ya. Ona savaşsı. Allah. Kalkan neydi? Kalkan buymuş. Ne yaptım be ben? Ne yaptığımı bilmiyorum. Aferin be Atreus. Vur Atreus. Vur. Aferin. Vur şunu Atreus. Nerede ki o?
There we go.
Hı.
Want me to shatter it?
Atreus vur. Niye vurdu ki bunu?
Oh, I'm gonna like this. Strange though, that one didn't completely blow up.
Atreus vur. Ha.
That crystal, I shot it once. It's glowing again.
Burada bir şey var. Bu yüzden değildir bence. Bence başka bir şey de vardır. Şurada da kristaller var. Buradan atlasak olmaz. Büyük ihtimalle şuna vuracağız. Bu kırılacak. Sonra o düşecek falan da. Nereye vuracağız işte? Heh. Burada şey varmış.
Hı, tamam. Kal sen orada. Ha, tamam. Tamam. Affedersin.
Crystal renews itself. Useful.
Pişt, Atreus. Vur şuna. Aferin. Yine mi? Vur. Aferin Atreus, vur. Abi bir tane daha var. Atreus vur. Başka var mı? Atreus onları da sen hallet. Be koçum. Neyle tırmanıyoruz? Yuvarlakmış. Oyunda en önemli şey yuvarlakmış. Evet, yürüyelim. Allah. Vur. Vur. Ben şunu hallediyorum Atreus. Hafif saldırı neydi? Bu kalkan. İki kere buna basarsak kalkan. Aa, buna ağır saldırı. Yo, buna vurulmuyor direkt. Niye buna vurulmuyor ya? Allah Allah. Sinirlenelim mi illa? Ha? Yumrukla mı dövelim? Buna yumrukla dövüyorduk herhalde arkadaşlar. Hatırladığıma göre. Vur. Vur. Ha, buna diğer okla vurmamız gerekiyor. Bana neyle değiştiriliyordu? Ha. Vur. Aferin evlat. Şimdi tekrar ok değiştir. Nereye değişiyordu ok ya? Heh, buymuş, okey. Nereye vuracağız ki burada? Ana şeyi yok. Yine mi siz be? İlla baltaya koyalım mı dövelim ha? Hadi bakalım. Kalkan var mı? Var. Şöyle bir ağız burun kafa göz kırmamız var.
Look, there's a bridge over But how do we get to it?
Sapla baltayı. Tamam. Şimdi burayı hatırlıyorum. Biraz olsun. Çok az hatırlıyorum. Şimdi şuraya.
A sealed chest.
Allah. Bunu hatırlamıyorum. Ha.
Atreus. Ok değiştirebilirsen. Yok şimdi. Vur şunu. Hah tamam.
Oh, guess not. Now it's stuck on the other side.
What? Tekrar atacağız demek ki anladığıma göre. Sen yine bir şunu vur Atreus. Vurunca hiçbir şey olmayacak ama vursan. Hı, tamam.
I will never get tired of shattering things with this.
Amacımız oldu. Bir siz eksik miydi? Aa, ateş bu. Hayırdır? Uzun zamandır oyunu yumrukla döverim size. Var mı başka? Tamam. Ha, burada oraya gitmemiz gerekiyor. Allah. Gel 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 gel. Al şunu. Koş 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 koş.
Look here.
Sir.
Oku şunu evlat. Da baltamızı yapıştırırız.
I was wondering about this.
Güzel duruyor balta böyle. Heh. Şimdi Ela şunu bir patlatsana ya, gözüme takıldı. Balta doğru. O kapıyı nasıl atacağız? Ha şöyle atacağız tabii ki. Tabii tabii tabii, affedersiniz arkadaşlar. Koş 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 koş. Vur şunu. Vur şunu. Aferin. Bu neymiş? Aç.
Here, boy. Another one.
This one's called Ymir. Mother tried to tell me this one, but I think I was too young. Are giants coming out of his armpits? I think that might be Odin's stabbing him. What's that?
Bu ne? Aa bak. Harf. Vur şunu evlat. Ha ben vuracağım değil mi bunu? Aferin. Kendime aferin. Bir mühür bulundu. Birkaç mühür daha var. Bunun arkasında falan. Heh. Bu mühür mü değil. Başka da görünen yok. Çok önemli mi hatırlamıyorum. Uğraşayım mı onu da bilmiyorum.
Şu anlık başka yakında bir mühür göremiyorum. Ay şurada sanki mühür var. Bir şey parladı orada. Parlamamış demek ki, gerek yok. Bir sandıktan bir şey olmaz herhalde. Hı. Şimdi iyi hatırlıyorum. Allah Allah, burada bir yol var.
It's getting colder.
Bir yol var.
We must be near the top.
Bu neymiş?
Not long now, Mom.
Ben bu yolu ilk kez görüyorum. Burayı iki kere oynadım. İlk kez buraya geldim. Ben hep diğer... He, asıl buraya gitmemiz gerekiyor. Aa, orada sandık mandık vardı değil mi?
We're so close now.
Boş ver, gerek yok ya.
Your quiver.
Strap broke when we fought the dragon.
Ben baltamı istiyorum.
It's all right. I can hold it.
Stop.
Baltamı istiyorum. Gitme, dövecekler seni şimdi. Biz de zaten şekilli mekilli yürüyoruz. Yok, fotoğraf mı? Evet arkadaşlar. Ne yapacağız Oku?
A broken quiver will slow your draw. Pain we endure. Faulty weaponry we do not. This will do for now.
Biz de mi görsek bu Kratos ne yaptığını?
Good?
Aa. Bir mi yaptık çocuğu?
Good.
Good.
Go.
Bir şeyler yaptık. Ne yaptık? Ben de bilmem.
Steady, boy. Mind your footing.
Oha. Uf, balta ne şekil geldi bu arada ha. Ben oyunlardaki karı... İlla adam gibi dövüşelim ha. Ha? Ha? Delirttiniz lan oğlum beni. Delirttiniz oğlum beni. Daha yok mu? Delirttiniz oğlum beni. Delirttiniz oğlum beni. Delirttiniz. Delirttiniz. Tamam, yeter o kadar. Bu kadar delirmek yeter Kratos. Kratos. Ya fotoğraf moduna gireceğim. Bu çirkinler çıkıyor. Hı? Kurtları nasıl kullanacağız arkadaşlar bu arada? Bilen var mı? Ha, üçgene basılı tutmakmış. Kafanı uçururum seni. Ha. Basalım şunları.
You did it!
Allah. Şunu. Ha, buradaymış. Ses mi geliyor?
You hear those voices too, right?
Yes, be silent.
Evet, duyuyorum evladım. Aa, hadi kaymıyoruz dedim. Taşlar gitti.
That sounds like the same man who came to our house. Said you killed him.
Shh.
Must be important that the sons of Thor deign to grace me with their presence.
Amir. Mimir. Sen çık.
Tell me, you two still tripping over yourselves to impress Daddy?
Thor mor. Thor mu lan? Yok değil değil mi?
The tattooed one tracks show he now travels with a child.
Yabancı.
Where would they go next?
Allah'ın belası yabancı.
Why would I know that?
Thor mor mu acaba?
You're the smartest man alive, aren't you?
Bence o Thor'a.
Smarter than all the dead ones, too.
Ama Thor o değil değil mi? Thor göbekliydi.
You help me, I help you. Tell me where they are.
Tam Thor olacak bir tip var ha.
Your father won't let me go, Baldur, and he won't let you kill me. You have nothing to offer me, so take your questions, take your threats, take these two worthless wankers, and piss off!
Kim bilmiyorum ama.
When no one's looking, we'll be back for your other eye.
Don't you quiet.
Thor var, Loki yok kardeşim.
We really are, aren't we?
Thor varsa Loki de vardır. Loki kim? Nereye gidiyoruz biz acaba ayıptır söylemesi? Evet, iki boyutlu oyun misali. Ne oluyor be?
Ah, the very topic of conversation.
Dur hemen tarafta aldım.
Man traveling with a child.
Ha işte sohbetimizin falan filan filan.
We check the path. Make sure we are alone.
Arkadaşlar 2 dakika bunu kesmem. Gözüm bozuldu. Gözüm uykulu uykulu biraz uykum geldi. Ramazan ayındayız malum. Görüntü film. Altyazı nerede ki ses? Heh, altyazılar. Açık olsun neymiş? Altyazılar açık. Kardeşim altyazıyı büyütemiyor muyuz cidden? Büyütemiyor muyuz ya? Allah Allah, büyütemiyormuşuz.
We just saw them leave.
Göremiyorum çünkü.
Do as I say.
He doesn't know what you are.
I would keep it that way. Who are you?
Tanrıyım ben de arkadaş.
Me? I'm the greatest ambassador to the gods, the giants, and all the creatures of the nine realms.
Mimir.
I know every corner of these lands, every language spoken, every war waged, every deal struck. They call me Mimir, smartest man alive. And I have the answer to your every question.
Ben mi? Akıllıyımdır elhamdülillah.
Why does the son of Odin hunt us?
Okay, there are a few gaps in my knowledge.
Acaba yaban yok.
Odin's had me imprisoned here for 109 winters.
Uuu, 109 yıl.
I'm a clever lad. I can piece it together. Promise. Give him time.
Nobody there, just like I said.
The boy's mother is dead. She wished her...
She wanted us to spread her ashes on the highest peak in all the realms.
Oh, then you've come to the wrong place, little brother. The highest peak in all the realms is not here in Midgard. It's in Jotunheim, realm of the giants.
No!
Jotunheim.
That could not be what she meant.
Take a look.
Abi dünyadaki ilk projeksiyon makinesiymiş.
This is the last known bridge to Jotunheim in all the realms. See that mountain?
Hemen arkadaşlar, evet abartıyorum.
Looks
Allah belanı. Affedersiniz arkadaşlar. Ama bir fotoğraf da almam gerekiyor.
like a giant's finger scraping the sky. That's the highest peak in all the realms. No here.
Can't we just take that bridge? We have a Bifrost.
When the giants destroyed all other bridges to their realm, they locked this one up with a secret rune. If it still exists, only a giant would know it.
And all of them left Midgard a long time ago.
True. But today, the winds of fate have kicked up a strange vortex of coincidence. Fact is, there's only one person alive who can get you where you need to go. And luckily for you, my schedule's wide open.
Yılan mı götürecek bizi? Tek dev o ya.
We're going to Jotunheim, right?
It's your best and only move from a tactical standpoint. It's the one place.
What do we do?
Yes!
First, you need to cut off my head.
Aferin.
Wait, what?
Ne?
Odin made sure that no weapon, not even Thor's hammer, could free my body from these bonds. But fortunately, you don't need my body. The trick is, we need to find someone who can reanimate my head using the old magic.
Kardeşim kafayı
Old magic. There's a witch of the woods. She knows the old ways.
And she'll help. She might do worth a try.
But if she fails, he will be dead.
He tortures me, you know.
ağacı kesemez miyiz?
Every day, brother. Odin himself sees to it personally, believe me.
Kafayı kesen bir ağacı da keser.
There is no end to his creativity. Every
Diyor ki kardeşim yap diyor. Zaten hiçbir şey kaybetmem diyor.
This isn't living.
Açıkçası.
Bir şey.
Very well.
Oh, I can't watch this.
Sen nasıl benim oğlumsun bilemiyorum ya.
Brother, in case you can't resurrect me, there's something you need to know.
Ne?
Boy, the longer you wait to tell him his true nature, the more damage you do.
Çocuk.
He will resent you, and you may lose him forever.
There is much about me I would not have him know.
So you
Bir şey yapacağım. Buraların hepsini kesmeyeceğim. <laughs> Tamam boş ver.
value your privacy more than your son.
I'm going to cut off your head now.
Fair enough.
Ya. Üf ne güzel düştü ha. <laughs> Boynuzlu bir de. Dayının tek gözü yok mu? Morarmaya başladı. La daha yeni kesti kafayı.
Jotnar! We're going to Jotunheim. We're going to find the long-lost realm of the giants.
Koş koş koş. Aha. Bu ne?
That's...
Ha buraya bu bıçak.
Inconvenient.
Yeah, that's just what I was going to say. Soon we'll be able to translate those Muspelheim runes.
Ateş diyarıymış. Ne yapacağız? Ha. Burada yol var. Hop buradan
Do you remember the way to the witch's house?
Yes, the woods with the blood red leaves, south of the lake. I know just where to go.
portal var zaten, ne gerek var kardeşim? Sir. İlla baltayla mı gitmemiz gerek?
Rob! Rob! Rob!
What? I'm on a fucking break. Don't hear me screeching at you whenever you're twiddling your short and curlies.
Leave him, boy.
Old crap. Well, you already soiled my solitude, so you may as well join me.
You're not hungry.
Good. It's not what I was offering.
Saw your brother again.
Congratulations. And I'm sure you'll let him go and Roger my axe good and plenty again. Hmm? Let's see the damage.
Bunlar da balta savaşı yapıyor yeminle.
Little canker throat wouldn't know proper weight and balance if it were dangling off his chest.
You eating well enough?
I guess.
Good.
Bir balta çekiç vurdu.
All better. Now what the fuck else you want, huh? Sticking around for grains of wisdom?
Baltayı da şuraya atalım. Balta da şöyle dursun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İsterseniz like atmayı ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. God of War'ın 11. bölümünden görüşürüz.